Evet arkadaşlar, artık yeni bir sponsorumuz var. Çok güvenilir ve ucuza coins almak istiyorsanız AFC kodunu kullanıp %5 indirimle yeni sponsorumuz fifacoin.com'dan alabilirsiniz. Link videonun altında ve iyi seyirler.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz Abagandus'a hoş geldiniz. Bugün karşımızda yeniden ve tekrardan FIFA 17 var. Fakat bugün karşımızda ilk defa FIFA 17'de Devler Ligi ile karşınızdayım arkadaşlar. Oylama bitti. Oylamayı Manchester United kazandı. Yani bu da demek oluyor ki biz artık Devler Ligi'nde Manchester United'la seriye başlayacağız ve Manchester United'la Devler Ligi'nde birinci olmaya, şampiyon olmaya çalışacağız demek oluyor. Oylamanın sonuçlarını da sağda solda bir yerde burada görebilirsiniz arkadaşlar. Daha yeni girdim. Takımların hepsinde daha yeni yerlerini değiştirdim. Görmüş olduğunuz üzere de Manchester United'ın başındayız. Sezon öncesi turnuva davetine katılmak istiyor musun diyor. Ben de katılacağım tabii ki de. 12 milyon veren Asya Elit Kupası'na katılacağım Manchester United olarak. Gerçekten iyi bir kadromuz var öncelikle. Yani Manchester United'ı seçmemiz, sizler seçtiniz zaten. Ben çok hoşuma gitti Manchester United'ı seçmeniz. Çünkü gerçekten de çok harika bir takımı olan, yani şu an en azından, yani şöyle söyleyeyim ben size. FIFA 17'de mesela Ultimate Team'e girdiğinizde, kariyerlere girdiğinizde pardon affedersiniz. Hatta başka modlara bile girdiğinizde, çünkü genelde Manchester United'lı oyuncular overrated olan oyuncular, yani nasıl söyleyeyim, işte Anthony Martial mesela Ultimate Team'de harika bir oyuncu. Aynı şekilde Chris Smalling oyunun en iyi defanslarından bir tanesi. David De Gea yani en iyi kalecilerden bir tanesi oyundaki. Sonrasında Paul Pogba, Ibrahimovic, Wayne Rooney, yani böyle bir şeye geçmek gerçekten de çok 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 iyi oldu. Bence yani Real Madrid ikinci oldu. Öyle tahmin ediyorum ben. Öyle tahmin ediyorum diye öyle bakmıştım. Real Madrid ikinci oldu. Sonrasında antrenman yaptıracağız tabii ki takımımızdaki ilk oyunculara. Rashford, Marcus Rashford çalıştıracağımız oyunculardan bir tanesi. Uzaktan şutunu geliştirelim Rashford'un. Sonrasında driblingini de çalıştırmak istiyorum Rashford'un. Sonrasında back Luke Shaw var. Kesinlikle Luke Shaw'u çalıştırabiliriz. Luke Shaw'u ben El Rondo değil. 1'e 2 savunma çalıştıracağım Luke Shaw'a da. Sonrasında orta sahaya geldiğimizde Paul Pogba var tabii ki de. Ama Fosu Mensah gelişmesi daha çok açık olan bir oyuncu. Dortmund kariyerimizi hatırlayanlar vardır. Fosu Mensah'ı orada almıştık ve kesinlikle harika bir performans ortaya sergilemişti. Anthony Martial'i de çalıştıracağım kesinlikle. Çünkü 83 olmasını hemen istiyorum Anthony Martial'in. Anthony Martial'e ben şut çalıştırmak istiyorum.
Aynen, fırsat yaratma zorluk zorda Anthony Martial'de çalışsın ve Manchester United'da yapacağımız ilk şey oyuncularımızı çalıştırmak oluyor. Gerçekten de çok güzel bir kadromuz var. Hemen ilerlemeyeceğim. Şimdi kadroya geleceğiz. Bu bölüm aslında birazcık da sizler transferlerimizi yapacağınız için transfer önerisi bölümü olacak. Yani kadroda zaten hani değinilecek çok fazla bir şey yok. Yani forvetimiz İbrahimovic. İbrahimovic'in yanına bir tane forvet katabiliriz. Sonrasında orta sahada Pogba var. Cam bölgesinde, yani MOO bölgesinde Wayne Rooney var. Sağ kanatta Henrikh Mkhitaryan, sol kanatta da Anthony Martial var. Yani ben size çok açıkça söyleyeyim, Anthony Martial'i oynatma taraftarıyım ben. Fakat siz isterseniz çok iyi bir kanat oyuncusu alabiliriz. Luke Shaw gayet yeterli bir noktada bir, yani gayet yeterli bir, nasıl söyleyeyim ben size onu, sol bek. Yani İngiltere kadrosu kuranlar bilirler ki Ultimate Team'de Luke Shaw genelde sol bek alınan oyuncu oluyor. Yani Bailly ve Smalling hakkında zaten çok fazla bir şey konuşmaya gerek yok. İkisi de oyunun en iyi stoperlerinden, yani öyle yapılmışlar. Sonrasında David De Gea hakkında da kesinlikle konuşmaya gerek yok. Anthony Valencia'da görmüş olduğunuz üzere yani tablosunu görüyorsunuz. Hızlanma, şut, pas, dribbling, defans, fiziksel. Hepsi böyle birbirine yakın. İsterseniz de bakalım. Agresiflik 84, zıpla reaksiyonu 83. Bir dakika. <coughs> Affedersiniz. Sprintisi 84, dayanıklılığı 85, gücü 84, hızlanması 85, orta açması 83, uzaktan şutu 62, markaj 76, kısa pas 75, şut gücü 85, 30 yaşında 1.81 boyu var. Sağ orta sahada da oynayabiliyor. Yani sağ açıkta da oynayabiliyor. Yani ben öncelikle bir bütçemize bir bakalım. Ben bir bütçeye bir bakmak istiyorum. Ne kadar bir bütçemiz var? Evet, 120 milyon euroluk bir transfer bütçemiz var arkadaşlar. Hatta onu birazcık daha şöyle 350 yaparsak, aynen şöyle yaparsak 125 milyon euroluk bir transfer bütçemiz var arkadaşlar. Şunu unutmayın, Devler Ligi sadece bir sezon olacak. O yüzden gelişmeye açık olan oyuncular değil de bize bir sezonda ne kadar çok katkı verebilecek olan oyunculara yönelmeliyiz. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi benim sizlerden yazmanızı istediğim birkaç tane yine bir bölge var. Forvet yazabilirsiniz. Forvet kesinlikle ama kesinlikle yazın. Çünkü İbrahimovic yaşlı bir oyuncu olduğu için genellikle maçlarda 60. 70. dakikadan sonra yorulacak. Belki Allah korusun sakatlanacak. Bir ihtiyacımız olacak. Yani forvet yazmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sonrasında Wayne Rooney camda oynayabilir veya da Onu bir forvet alamazsak diyelim, hani transfer teklifi yolladığımız forvetlerin kulüpleri kabul etmezse Wayne Rooney'i forvet olarak da kullanabiliriz. Fakat benim en çok size dikkat çekmek istediğim yer burası arkadaşlar. Yani Fellaini'nin olduğu bölge, hatta şöyle değiştireyim Pogba'yı ben sağ, yani bu tarafta oynatmayı daha çok seviyorum. Yani Fellaini'nin olduğu bölgeye ben kesinlikle bir tane orta saha istiyorum arkadaşlar. Bu istediğiniz her kimse olabilir. Yani Dortmund kariyerinde aldık ama Devler Ligi kariyerden farklı bir seri. Çünkü size de göstereceğim onu ilerleyen zamanlarda. Yani şu an bütün takımlar bizim ligimizde. Bile bile İspanya Ligi'ni, yani İspanya Ligi'ne hepsini attım ben şu an. Manchester United'ı, Chelsea, Paris Saint-Germain'i, işte Monaco'yu, Zenit'i hepsini attım. Şu an hepsi birlikte. Ve biz bu ligde şampiyon olmaya çalışacağız. Devler Ligi'nde şampiyon olmaya çalışacağız. O yüzden çok ama çok güçlü bir kadroya ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum ben. Fellaini'nin yerine Radja Nainggolan olabilir, Arturo Vidal olabilir. Aklınıza gelebilecek bütün orta sahalar olabilir. İyi orta sahalar minimum 80, 83, 84 ratingin üzerindeki bütün orta sahalar olabilir arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle hem orta saha hem de forvet yorumlarınızı bekliyorum. Sonrasında dünya yıldızı getirme konusunda da yani Cristiano Ronaldo'dur, Gareth Bale'dir, Lionel Messi'dir, Neymar'dır. Yani bunları da istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle yazmayı unutmayın ve şunu da unutmayın arkadaşlar. En çok beğenilen yorumları, en çok beğenilen 3-4 tane yorumu bundan sonraki Devler Ligi, yani Devler Ligi bu şu an bir, ikinci bölümüne alacağım. Kendi yorumlarınızı beğen, kendi yorumunu, yani birbirinizin yorumlarını beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Çünkü siz birisini yazmış, yani birisini yazmak istiyorsunuzdur fakat başka bir arkadaşımız aynısını yazmıştır. Onun yorumunu gidip beğenmeyi unutmayın ki yani bir kişinin yorumunu diyelim 30 kişi beğeniyorsa ben şunu anlıyorum. 30 kişi de bu oyuncuyu almamı istiyor, bu oyuncuyu transfer etmemi istiyor anlıyorum. Yani bir yorumu okuyarak aslında 30 kişiyi birden mutlu etmiş ve istediğini yapmış oluyoruz. Yani ben o yüzden böyle düşünüyorum bunu. Şu an başka taktik anlamda bir şey yapmayacağım. Tekrardan söylediğim üzere bir tane forvet, bir tane orta saha ve belki de bir tane de defans olarak nasıl söyleyeyim ben size onu, defans olarak şey, ne denir onun adı? Stoper. Yedek bir stoper de alabiliriz arkadaşlar kesinlikle. Yani Allah korusun Smalling'e ve Bailey'e bir şey olursa yedek bir stoper de alabiliriz. 3 tane sizden şey istiyorum arkadaşlar. Bir tane stoper, bir tane forvet, bir tane orta saha. Tekrardan hatırlatıyorum. Bir sezon olacağı için Devler Ligi genç oyuncuları yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Ve dünya yıldızı istiyorsanız da Messi, Neymar, Ronaldo, Bale, aklınıza her türlüsü hangisi gelirse onları da yazın arkadaşlar. Onları da getirmeye çalışacağım Manchester United'a.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Çok fazla uzun tutmak istemiyorum çünkü bu genelde transfer önerisi bir şey oldu, videosu oldu. Transfer yorumlarınızı kesinlikle ama kesinlikle bekliyorum arkadaşlar. Transfer yorumlarınızı atmayı unutmayın. Tekrardan da hatırlatırım, 125 milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Euro değil mi? Aynen, 125 milyon euroluk bir transfer bütçemiz var arkadaşlar. Bir orta saha, bir forvet ve bir tane stoper oyuncusu yazmanızı istiyorum. Bu yazacağınız yani dünya yıldızları da olabilir. Yani nasıl söyleyeyim, Ronaldo'yu forvette de kullanabiliriz. Sonrasında nasıl söyleyeyim, kanatta da kullanabiliriz gibi. Özellikle orta sahamızın çok kritik olduğunu unutmayın. Yani orta sahaya Pogba'nın yanına eşlik edecek birisinin çok kritik bir rolde oynayacağını unutmayın. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Abagandus'tan ayrılmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın ve Devler Ligi'nin ilk bölümü adı altında sadece ama sadece 100 like'ı geçersek beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. İkinci bölümde en kısa zamanda gelecek. Bugün Devler Ligi, yarın Adana. Ondan sonraki günde Devler Ligi'nin ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Transfer önerinizi yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.